Merhaba arkadaşlar, PvPCraft'ın Survival bölüm ikisine hoş geldiniz. Hatırlarsanız en son burada bitirmiştik bölümü. Kasılacağım demiştim. Ama ıı, kasılamadım maalesef. Burada bitirdim videoyu. Kasılacağım dedim, sonra kapattım, render'la uğraştım bir yarım saat. Ve hatırlarsanız iron gördüğümü söylemiştim. Ve işte o ironlar. Kaç tane? dört. En azından bir kazma eder. Diye bulursak elmas yani. Bulursak elmas kazma yaparız. Şu ana kadar altı tane oldu. Neden iki tane koydu? Al. Hmm. <laughs> Ayrıca bizim mekandan fazla uzaklaşmak istemiyorum. Uzaklaşırsan Game Mode birden orayı sizinle bulmak zorunda kalabilirim. Ki Game Mode bire geçmeyi hiç sevmem. Bu arada kendi serverımız var mı? Kendi serverım yok ama hmm, tanıdığımın bir P V P serverı var. Onun da linkini açıklama kısmında veririm. Ben de çok lag olduğu için server'a ıı, giriyorum. Yetkili değilim ama en kısa zamanda zaten benim de yetkim gelecek. Niye ıı, kömürleri de kazıyorum? Çünkü kömürle de işimiz olacak. Yani serini siz görmeyeceksiniz ama yarısı yani benim için madende geçecek. Çünkü arkadaşlar madende kasılacağım ben. Siz madende kasıldığımı görmeyeceksiniz genelde. Ve kanalı büyütmeyi düşünüyorum. Çok yakın arkadaşlarım var. Onlar da gelsin istiyorum. Ama Bandicam'de Bandicam'da sorun var. Bandicam. Cam. İngilizcem sıfırdır arkadaşlar. Yanlış söylüyorsam size çok özür dilerim. Yani o kadar kötü bir İngilizceye sahibim. Bunları da alalım. on üç tane olmuş. Bununla on dört derken yaptığım hataya bak ya. Bununla on dört. Şurada iron gördüm sana. Evet, buradaymış.
Bu arada P V P'mde sıkıntı varsa yaptığım hataları yorum atabilirsiniz. Küfür yazmadığınız sürece hiçbir sıkıntı yok benim açımdan. yirmi tane olmuş. Şunu kapatalım hemen. İnşallah geldiğim yeri kaybetmem diye umuyorum. Çünkü şimdi geri döneceğim. Bu arada game moda geçersem sadece gözünüz önünde ve videoda size sorup geçeceğim. Yani o kadar arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Koşamıyorum. Bu arada halen daha barışçıldayız. İyi ki durdurmuşum. Buradaki demirleri görmüş oldum. Böyle kırıyormuş zaten. Niye uğraştıysam. yirmi yedi demir oldu. Set yapabiliriz. Ee, ki hatırladığıma göre set yirmi dört demirde oluyordu. Set artı bir tane kazma. Çok güzel. Orada demir mi var? Bana mı öyle geldi? Evet, demir var. Hemen alalım ve burada da demir bulduk. Çok şanslıyız. İlk hedefimiz olan zaten demirdi arkadaşlar. İleride yani demir set olduğumuzda hedefimiz diamond set olmalıdır her zaman. İlk önce diamond kılıç, sonra diamond set. Bu arada P V P hakkında bilgileri vermeye ben devam edeyim. Ee, oyunda kılıcınız diamond olup da sizin hiç ekipmanınız olmazsa yani öyle öl, öleceksinizdir arkadaşlar. Ee, ama çok iyi P V P atıyorsanız yine de ölmeyebilirsiniz. Şu anda geldiğim yeri aramaya çalışıyorum. Niye aynı yerde dolanıp duruyorum ya? Bulamayacağız kesin. Bulamayacağız, geçmiş olsun ya. Lanet. Hmm, çıkış yeri. Acaba burada gidersem yapabilir miyim? Burada bir yerde sandığımız var. Ama bulamıyoruz şu anda. Hmm, buraya geldiğimize göre şu tarafta. Acaba bu mu? Crafting varsa burada. Şuradan dümdüz gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bulduk.
Yerimizi bulduk. Oh. otuz beş tane demirimiz var bu arada. Artık zenginiz. <laughs> Şuradan şöyle üç tane. Allah'ım ya. Ne kadar kötü yere koydum. Şimdi böyle yaparsak F dokuz dokuz on dört sekiz koy. Böyle miydi? Pardon, böyle. Al şunu resme. on beş tane koy. Buraya bir tane daha koy. Bu da bana yeter diye düşünüyorum. Şimdi ben bunları bekleyeceğim arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm ve gördüğünüz gibi set olduk artık. Fırında öylesine yapıyor saçma sapan şeyler. Ee, artık yatak yapmanın zamanı geldi bence. Ki nasıl yapıldığını hatırlayabilirsem. Şimdi nasıl yapıyorduk? Şöyle, şöyle miydi? Nasıl yapıyorduk ya? Nasıl yaptığımızı unuttum yatağı. Şöyle bir şeyler yapıyorduk ama. Vallahi uzun zamandır survival oynamayınca yatağın yapımını unuttum. Nasıldı ya? Neyse, yatak yapmayacağız artık bu bölüm. İkinci bölüm hatırlarım belki. Hmm, bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Iron set, iron itemlarımızı yaptık artık. Evi taşıyacağız üçüncü bölümde. Kısa ve öz yani. Evi taşıyacağız. Buraları neden kazdım ben bile bilmiyorum. Hatta alalım. Sandığa koyalım. İleride lazım olur. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Hmm. Diğer bölümde evi taşıyacağız. İyi günler.